Evet arkadaşlar. Bulut Şaban Bey'in saçlarını düzeltiyor, tarıyor.
Kameraya değil resim çek. Oo, fön çekiyor. Ayağım. Oo, iyi gözümü kapatmışım ha.
Ne yaptın oğlum?
Ne yaptı? Girdi mi?
Kapattı, kapatmıyor.
Pa- patiledi mi?
Var mı şurada güzel kul? Şurada.
Ben uzağı göremiyorum.
Hmm.
Ulan!
Ne yaptın be oğlum?
Evet.
Allah'tan gözümü kapattım ha. Kesiyor da.
Evet. Yıkama yağlamaya devam.
Fön çekiyor.
Bulut.
Anası mı sandın? Ne yaptın? Sürtelenim sürü.
Evet. Gel gel. Yıkamacı yağlamacı burada gel. Bedava bedava.
Vallahi iyi yapıyor ha. Sana da yapıyor mu öyle? Bana mı yapıyor bunu tek bu o zaman?
Genelde sana yapıyor.
Değil mi baba? Ben başkasına böyle yaptığını görmedim. Hep sana yapıyor.
Ya kafamı bak patisine çeviriyor. <laughs>
Tıraş yapıyor. <laughs>
Gidiştiriyor baksana ne biçim.
Ayak, ayağa kalktı bir daha. Şaban abi. Ayak.